Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere tüm püf noktaları ile tam kıvam, tam ölçü etimek tatlısı tarifimi paylaşmak istiyorum. Tatlımın şerbetini hazırlamak istiyorum. 1,5 su bardağı toz şekeri kalın tabanlı bir tencerenin içerisine alıyorum. Orta harlı ateşte gördüğünüz gibi biraz eriyene dek bekliyorum. Daha sonra tahta kaşık ile karıştırmaya başlıyorum. Karamel tadını sevmiyorsanız şeker ve suyu aynı anda koyup şerbetinizi bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ocağın altını fazla açmayın. Şekeriniz bir anda yanacaktır ve acımsı bir tat verecektir. Şekerimin erimesini ve hafif kahverengi olana dek karıştırıyorum. Hafif kahverengi olduğunda suyunu ekleyeceğim. Ne kadar kahverengi olursa o kadar acımsı bir tat verecektir tatlınıza. 2 su bardağı su ekliyorum. Şeker sertleşiyor, merak etmeyin, 2 dakika içinde çözülecektir. 5 dakika kadar orta harlı ateşte kaynatıyorum şekerimi. Daha sonra bir kenara alıyorum. Şerbetimin ilk sıcağı çıkana dek bir paket etimeği, tuzsuz etimeği dikdörtgen borcamın içerisine diziyorum. 14 adet etimek dizdim. Üzerine ilk sıcağı çıkmış olan şerbetimi, yani bir 10 dakika kadar bekletip etimeklerin üzerine gezdiriyorum. Bu da bir kenarda beklerken bu sırada muhallebimi hazırlayacağım. 1 litre sütümü tencereye aldım. Üzerine 2 dolu yemek kaşığı un ekliyorum. 2 dolu yemek kaşığı nişasta ekliyorum. 4 dolu yemek kaşığı toz şeker ekleyip çırpıcı ile iyice karıştırıyorum. Unlar iyice eridikten sonra ocağın altını açıyorum ve kaynayana dek sürekli karıştırıyorum. Karıştırmayı hiç bırakmıyorum çünkü dibine tutacaktır ve topaklanma olacaktır. Kaynamaya başladıktan sonra bir paket vanilya ekliyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı veya margarin ekliyorum. 2-3 dakika kadar ara ara karıştırarak kaynatıyorum ve daha sonra ocaktan alıyorum. 1-5 dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Daha sonra etimeklerin üzerine gezdiriyorum, muhallebimi yayıyorum. Krem şantimi hazırlamak istiyorum. Bir paket toz krem şantiyi çırpma kabının içerisine aldım. Üzerine 1 su bardağı süt ekleyip koyulaşana dek çırptım. Soğumuş olan tatlımın üzerine krem şantiyi yayıyorum gördüğünüz gibi. Çok iyi soğumuş olması lazım. Yoksa krem şanti üzerinde eriyecektir ve çirkin bir görüntü oluşacaktır. Buna dikkat edin lütfen. Pasta şekillendirici ile bu şekilde süslemek istedim. Siz de dilediğiniz gibi üzerini süsleyebilirsiniz.
Üzerini streç filmle kapatıyorum ve en az 3-4 saat kadar buzdolabına kaldırıyorum ve hatta vaktiniz varsa bir gün önceden yapıp bir gece buzdolabında bekletebilirsiniz. Çok daha lezzetli olacaktır. Ben birkaç saat beklettim ve dilimliyorum. Üzerine iri kıyılmış olan cevizlerimle üzerini süslüyorum. Bakın tam kıvamında ve çok lezzetli etimek tatlım servis için hazır. Kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.